Sevgili tarih severler, merhabalar. Geçmiş Olmasın programımızda yine sizlerle birlikteyiz. Bugün programımızda sizlere Yeniçeri Askeri Ocağı içerisinde bulunan bir teşkilattan, Lağımcı Ocağı'ndan bahsetmek istiyorum. Zira Mehmet Fetihler Sultanı dizisinde yer alan Satılmış Ağa ile birlikte ve özellikle lağımcıların lağım kazma hareketleriyle birlikte lağımcılar gerçekten var mıydı? Yahut o dönemlerde İstanbul'un fethinde büyük yararlılıklar göstermiş miydi diye sizlerden bazı mesajlar almaya başladım. Ben de bu mesajlara cevaben sizlere diyorum ki hakikaten Osmanlı'da Lağımcı Ocağı diye bir teşkilat vardı ve Yeniçeri'nin en önemli nüvelerinden bir tanesiydi Lağımcı Ocağı. Şöyle bir geçmişe gidip baktığımızda Lağımcı Ocağı'nı zaten konuşacağız. Ama programımız içerisinde değinmemiz gereken en önemli unsurlardan bir tanesi de hem Mehmet Fetihler Sultanı dizisinde yer alan Satılmış Ağa ve Satılmış Ağa'nın esasında sergilemiş olduğu karakter veya temsil etmiş olduğu karakter diyebiliriz. Öncelikle şunu belirtelim ki lağım yeraltı tüneli manasına gelir ve lağımcılar da yer altında tünel kazan kişilerdir. Fakat İstanbul'un fethi sırasında Sırbistan'dan bizzat Fatih Sultan Mehmet'in getirmiş olduğu 1500 tane lağımcının İstanbul'un fethinde de büyük yararlılıklar gösterdiğini biliyoruz. Lakin yalnız Osmanlı'da değil, dünyada da özellikle dünyada yapılan pek çok savaşta lağımcıların görev yaptığını da programımızın başında eklemiş olalım. Şöyle ki Osmanlı Devleti'nde biz aslında Lağımcı Ocağı diye bir ocak olduğunu biliyoruz. Fakat Sultan 1. Mehmet ve onun oğlu 2. Murat dönemlerinde de lağımcıların yer yer bazı savaşlarda görev yaptığını görsek de bunlar hakkında çok fazla bir bilgiye sahip değiliz. Lakin İstanbul'un fethi sırasında Fatih Sultan Mehmet'in yeraltı tünellerine çok fazlasıyla önem verdiği ve yeraltı tünelleriyle birlikte karşı tarafa ansızın baskın yapmak için yer altında tünel kazdırmak adına 1500 tane lağımcıyı Sırbistan'dan getirdiğini ve bu lağımcıların kazmış olduğu lağımların İstanbul'un fethinde ve özellikle Aziz Romanos Burcu'nun aşağıya doğru çökmesiyle birlikte İstanbul'un fethini neredeyse biraz hızlandırdığını ve fetihte yararlılık gösterdiğini biliyoruz. Lağımcı Ocağı İstanbul'un fethinde bu şekilde işe yarayınca ve özellikle İstanbul'un fethinde lağımcıların bu şekilde yararlılık gösterdiğini görünce Fatih Sultan Mehmet tarafından Yeniçeri içerisinde bir lağımcı ocağı kuruluyor. Lağımcı demek esasında hendese ve matematik bilmek demek. Yani bir matematik bilgisine ve bir mühendislik bilgisine sahip olmaları gerektiği için Yeniçeri Askeri Ocağı içerisinde bunlar gerekli eğitimden geçtikten sonra savaşlarda yahut gerekli olduğu yerlerde lağım kazma işine, lağım kazma hareketine girişiyorlar.
Nereden bakarsak bakalım Osmanlı'nın hemen her sistemi sanki Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'un fethinden sonra oluşturduğunu görüyoruz. İşte burada da aslında Fatih Sultan Mehmet döneminde Lağımcı Ocağı'nın kurulmasıyla beraber bizler Lağımcı Ocağı'nın en önemli hareketlerini Rodos'un fethinde görüyoruz. Ve yine Ziyetor'un düşmesinde lağımcıların büyük yararlılıklarını görüyoruz. Özellikle Eğri Kalesi'nin fethinde, Eğri Kalesi'nin alınması sırasında lağımcıların alttan kazmış olduğu lağımlarla birlikte karşı taraftan da lağımlar kazılmış ve lağım savaşları yaşanmıştır. Ve nihayetinde ise Eğri Kalesi Osmanlı tarafından fethedilmiştir. Sonraki yıllarda yine büyük zaferleri imza atsalar da en önemli hareketlerini ve en büyük hareketlerinden bir tanesini biz Girit'in fethinde görüyoruz ki Girit'in tamamının fethedilmesinde lağımcıların kazmış olduğu lağımlar ve bu lağımlarda yapılan lağım savaşlarıyla birlikte özellikle kazılan lağımların çökmesiyle askerin cuşa gelmesi aslında Girit'in fethini kolaylaştırmıştır diyebiliriz. İşte Girit'in fethini kolaylaştırmıştır diyoruz ama bundan sonra Fransız subay tarafından özellikle lağımcıların taktiklerini, stratejilerini ve yapmış oldukları pek çok hareketi Fransa'ya götürdüğünü ve buradan da Fransa'ya ve bütün Avrupa'ya yayıldığını net bir şekilde biliyoruz. Zaman içerisinde Lağımcı Ocağı ne yazık ki Yeniçeri Askeri Ocağı içerisinde bir birim olması münasebetiyle midir yahut dönemin değişmesiyle midir bilinmez, Lağımcı Ocağı da bazı sıkıntılara maruz kalmış. Özellikle iş bilmezlerin iş başına getirilmesi, akraba-i talukattan ve evladı iyalden insanların görev verilmesiyle birlikte artık Lağımcı Ocağı'nda işin ehli isimler kalmamasıyla bir dönem önemini yitirmiştir. Ancak 3. Selim'in Nizam-ı Cedid ordusu içerisinde lağımcılar faaliyetlerine ve özellikle Avrupa sistemi eğitimlerine başlamışlar ve Sultan II. Mahmud'un Yeniçeri'nin ilgasında lağımcılar büyük pay sahibi olmuşlardır. Bunun sonrasında özellikle görevlerine devam eden lağımcılar Sultan II. Abdülhamit döneminden Birinci Dünya Savaşı'nda Çanakkale Harbi'nden Kanal cephesine kadar hemen her yerde görev yapmışlar ve bu görevlerini de hakkıyla ifa etmişlerdir diyebiliriz. Tarihte lağım savaşları yaşanmış Osmanlı ile karşı güçler arasında. Tarihte lağımcılar büyük kahramanlıklar sergileyerek karşı tarafın kendilerine geldiklerini öğrenince kendilerini patlatmak suretiyle biz burada nasılsa şehit olacağız, şehit olurken bari düşmanlardan da birkaç kişi götürelim diye kendi kendilerini havaya uçurdukları da vakidir. Nitekim İstanbul'un fethinde de hakikaten büyük yararlılıklar göstermişlerdir.
İstanbul'un fethindeki yararlılıklarını birazdan anlatmak suretiyle gelelim Satılmış Ağa'nın kim olduğuna. Satılmış Ağa esasında dizide fetih sırasında, İstanbul'un fethi sırasında özellikle kuşatma esnasında kendisi için bir mezar kazan, bu mezarda uyuyan, mizahı, esprisi, samimiyeti, gözü pek bir yiğit oluşuyla aslında Türklüğün sembolü olan bir ağa. Satılmıştır ismi çünkü esasına baktığımız zaman Anadolu'da ve özellikle Kastamonu yöresi civarında Satılmış isminin verilmesinin sebebi bir ailenin birinci evladı ölüp ikinci evladı da hayatını kaybederse ve bu şekilde ölümler devam ederse Allah'a kurban ettim manasında babalar, anneler evlatlarına Satılmış ismini koyarlar ve artık vatan uğruna ben bu evladı sana kurban ettim ya Rabbi dercesine çocuklarını bu isimle isimlendirirler. İşte senaristler sevgili Ozan Bodur da Satılmış Ağa'nın ismini muhtemelen bu surette koymuştur ve aslında Satılmış Ağa ile birlikte Türk'ün cengaverliğini, gözü pekliğini, vatan uğruna canından nasıl geçtiğini bizlere dizi vasıtasıyla anlatmaya çalışmıştır. Aslında tarihte Satılmış Ağa diye bir karakter olmasa da nice satılmış ağalar, vatan için canından geçen nice yiğitler İstanbul'un fethinde gerek lağımcı, gerek Yeniçeri, gerek sekbanbaşı, gerek piyade, gerek süvari olarak görev yapmış ve İstanbul'u fethederek bizlere bu güzel şehri emanet etmişlerdir. Hasılı Satılmış Ağa tarihte yoksa da nice satılmışlar İstanbul uğruna kendilerine feda etmişlerdir diyebiliriz. Gelelim lağımcıların İstanbul'u fethi sırasında neler yaptığına. Bildiğimiz üzere İstanbul'un fethi sırasında Fatih Sultan Mehmet'in bizzat Balkanlardan ocaklarda çalışan Sırpları getirmesiyle birlikte ve kendi içerilerindeki lağımcılarla birlikte nice lağımlar kazılmış. Ancak karşı tarafta da özellikle kuvvetli bir lağımcı ustasının getirilmesiyle bizim askerimizin kazmış olduğu lağımlar ne yazık ki öncesinden fark edilmek suretiyle ya patlatılmış ya da bertaraf edilmiştir. Ancak İstanbul'un fethi sırasında son hücum esnasında Fatih Sultan Mehmet Aziz Romanos kapısının tam karşısında konuşlanmışken Zağanos Paşa ile askerini cüşa getirdiği esnada yine karşı tarafta Konstantin Dragazes ve Frances vardı. Şehir düştüğü yazarken Frances aslında gözleriyle tanık olduklarını kaleme almıştı bu eserinde, Şehir Düştü isimli kitabında. Ve burada lağımcıların alttan lağım kazmalarıyla birlikte şahi topların da surları üçgen suretiyle dövmesiyle birlikte surlar zayıflamış ve nihayetinde surlara artık gedikler açılmaya başlamıştı. Bu sırada lağımcıların alttan kazdıkları lağım da karşı tarafın kendilerini fark etmek suretiyle çökmesiyle sur yere doğru inmiş, surun üzerindeki taşlar ön tarafa doğru yayılmış ve artık surun çökmesi hemen hemen bertaraf olmasıyla birlikte de karşı tarafın askerleri kaçmaya başlamıştı. Bunu gören Fatih Sultan Mehmet, işte kaçıyorlar, vallahi şehri fethettik, işte şehri aldık demesiyle birlikte de artık İstanbul'un fethi gerçekleşecekti. Çünkü Ulubatlı Hasan tam bu sırada surlara tırmanacak, Aziz Romanos Burcu'nun kalan kısmına nice oklar, nice yaralar alsa da sancağı dikmeyi başaracaktı. İşte lağımcıların aslında İstanbul'un fethinde gemilerin karadan yürümesi, lağımcıların lağım kazması, süvarilerin iyi cenk etmesi, özellikle piyade askerlerin iyi tüfek kullanması, Fatih Sultan Mehmet'in geliştirmiş olduğu topların surları defaatle dövüp surları zayıflatması, askerin gücü, komutanlarının dirayeti, azameti ve dahi vazgeçmemesi İstanbul'un fethini artık gerçek kılacaktı ve şehir düşecekti. Aslında İstanbul'da Frances İstanbul'un fethiyle birlikte şehir düştü demişti. Fakat İstanbul Türklerin eline geçtikten sonra adeta yeniden ayağa kalkacak, nevşü nema bulacak ve Konstantinopolis artık İstanbul halini alacaktı. Aziz ve asil şehir İstanbul bu şekilde lağımcıların da güzel hareketleri ve güzel faaliyetleriyle birlikte fethedilmişti. İstanbul'un fethinde cenk eden, İstanbul'un fethinde şehir düşsün diye canından geçen nice yiğitlere rahmet ve minnetle diyoruz. Kalın sağlıcakla.